Fatih Terim görüntüde. Şimdi ceza alanı içinde tehlikeli geliyor Avusturya.
Tehlikeli.
Korner. Oğuzhan'ın o topu almasını engelleyecek şekilde çıktılar. Şimdi ceza alanına doğru ve top dışarı gidiyor.
Şahane kesti yalnız ha. Gol o. Yani öyle top kesiyor ki kimseye değmese gol olur yani.
Yani Mehmet, değil mi? Ahmet Çalık.
İyi top, iyi top.
Gökhan. Gökhan atladı. Hakan, Hakan'a doğru. Hakan vuruşu Ramazan'da dışarıya, korner. İşi pekimiz zaten ofansif hocam.
Evet. Yalnız çok dengeli bir takım olduğumuz için artık kadro yapımızın, neyse şu hata tehlikeli geliyor ama
Arnautovic soldan geliyor Avusturya. Arnautovic yerden bir orta vuruş, top ağlarda maalesef. Junuzovic. Hatta direğin dibine vurmuşlar.
şimdi bu dördüncü atakları sol taraftan.
Ozan'dan Oğuzhan, şimdi Caner hemen çizgide. Arda vardı. Hakan, tam Hakan'lık yer.
Ha. Selçuk mu Hakan mı?
İkisi de atar hocam.
Evet, bir tanesi içeri girdi.
Hakan vuruş ve gol!
Attı, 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 attı.
Hakan'dan mükemmel gol sevgili seyirciler.
Evet.
43'te geliyor beraberlik golümüz.
Aferin aslanım. Barajı geçirdiği zaman müthiş vuruyor hakikaten. Aferin.
İşte müthiş gol. Arda içeri doğru kat ediyor. Arda şimdi Hakan'a. Hakan kale, son anda Ramazan. Hakan Gil, ilk 45 dakika bitti diyor. Savunmanın arkasında Arnautovic aşırdı, top dışarı gidiyor. Aman aman. Ozan kontrol edemedi. Avusturya milli takımının oldu top. Ramazan.
Ramazan solak ya, iyi oldu.
Ramazan şimdi kale boş. Arda!
Attı, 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 attı.
Gol geliyor. Arda akıl dolu bir gol geliyor. 56'da 1-0'dan geri dönüyoruz.
Evet.
2-1 öne geçiyoruz sevgili seyirciler. Dakika 56.
Kaleci solak ya.
İşte burada Arda Turan.
İlk 11'in dışında kalan oyuncularımız.
Tekrar pas olarak kullanıldı. Arda, Arda, Arda alamadı orada topu.
Bak güzel baskı yaptık orada.
Tekrar aldık. Arda, Arda şimdi geriye vuruş, top dışarı gidiyor, korner. Son bir müdahale var orada. Ve 90 dakika bitiyor. Kazanma geleneğimizi sürdürüyoruz sevgili izleyiciler. Fatih Terim'in talebeleri karşılaşmayı 2-1 kazanıyorlar.